Düşündüklerimizden, gönlümüzden geçirdiklerimizden sorumluyuz. Allah sorumlu tutar. Bununla beraber <clears throat> bundan dolayı hesaba çeker. Zaten kendi kendimizi hesaba çekmiş, aynı zamanda hükmümüzü de vermiş oluyoruz. Düşüncelerimizle, fikirlerimizle, bakışımızla, anlayışımızla, konuştuklarımızla, yaptıklarımızla. Müminlerin bir ve beraber olması gerekir. Müminlerin tek bir vücut gibi olması gerekir. Nasıl bakmamız gerekir? Bir müminin bakarken nasıl bakıp nasıl anlaması gerekir? Mümin kardeşleriyle gönlünün beraber olması gerekir. Gönlünün sızlaması gerekir. O muameleyi, o zulmü kendisine yapılmış olarak kabul etmesi gerekir. Onu öylesine hissine tatması gerekir ki bu onun imanının gereğidir. Değilse, eğer böyle değilse bu durumda dönüp dönüp kendine bakması gerekir. Acaba benim imanım yok mudur? Onun için mümin olduğu gibi tavrını ortaya koyar, gereğini yapar. Bunu yaparken bunu her anda yapar. İnşallah Allah müminlere yardım eder. Bunu sadece böyle zahiri olarak bakıp toprak meselesi olarak anlamak doğru değildir. Bu bir iman meselesidir. İman meselesi. İnşallah Allah onlara yardım eder. Allah yardım eder ama müminlerin eliyle yapar. Ben müminim diyenlerin eliyle yapar. İnşallah müminler de bir olur, beraber olur. Bu kardeşliği gösterir. Mümince tavrını ortaya koyar. Allah yardım eder. Üstünlüğü verir inşallah.